Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonuna tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Güzel bir Mayıs ayı olmasını diliyorum. Yengeç falındayız. Bakalım enerjiniz nasıl Mayıs ayında? Gizli saklı sırlarınız ortaya çıkacak. Bazı sakladığınız gerçekleri artık itiraf etmenizin vakti geldi. Hanenize ay doğuyor, bir bolluk bereket geliyor. Bunun yanında mutluluk kapılarınız açılıyor. Ama artık e, içinizdeki duyguları paylaşma zamanı. Gizlediğiniz şeyleri açık etme zamanı. Evet. yedi rakamı var. Çok güzel bir teklif, çok güzel bir teklif alacaksınız. Ee, üçlü zamanlarda. Ee, Mayıs ayının e, on üçü olur, yirmi üçü olur, e, böyle otuzu olur. Ama böyle üçüncü haftası olur. Güzel bir teklif, güzel bir haber e, ve zirveye tırmanma var burada. Zargana balığınız var. Dilekleriniz oluyor, çam ağacınız var. Şansınız açılıyor, bereket, bolluk size geliyor sevgili yengeçler. Meşaleniz de yanıyor. Çok güzel bir teklif alacaksınız. Kollarınızı açıyorsunuz. Zafer benim diyorsunuz. Yükselişe geçiyorsunuz. E, yollarınız var, uzun yollarınız. E, ve dilekleriniz kabul oluyor. Güzel yolculuklar yapacaksınız. Burada e, bir yüz çıkmış. E, ya e, yengeç kadını, sevdiğiniz insanı fazlaca düşünüyorsunuz e, diyebilirim burada. Karşılıklı bir görüşmeniz olacak bu insanla. Tanışma e, ve birlikte olma, e, açıkçası tekrar barışma durumlarınız var burada e, ve sevdiğiniz insanla tanışma durumlarınız var. Duyguları açma ya da platonik aşkınızın size açılması, evlilik teklifleri alma, e, yüzük takma, bir araya gelme var. Özellikle Y harfi varsa isminizin içinde e, ki e, ya da Y harfli birinden haber gelebilir size. E, yükseleni yengeç olanlar ve yengeç burcu olanlar, güzel haberler sizi bekliyor. Aklınız biraz karışık. Bir rakamı var. Ee, çok şanslı bir Mayıs ayına giriyorsunuz. Karşılıklı görüşmeleriniz ama aynı zamanda da e, bir kariyer yükselmesi, güzel bir teklifin gelmesi, sevgi dolu günlerin sizi beklediğini söyleyebilirim. Şansınız çok açılıyor. Bakın burada karışık enerjilerdesiniz Mayıs ayında. Kafa karışıklığınız olabilir ama bu tekliften sonra kabul edip etmemek size kalmış ama çok şanslı bir teklif olacak. Burada dileğin halloldu diye geldi kartımız, melek kartımız. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Dilekleriniz oluyor Mayıs ayında. Çok şanslısınız ve ona aşkını ifade et geldi. Artık sevginize, duygularınızı açma zamanı. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve ona onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece dedik. Ve burada koşulsuz sevgi var. Kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev dedik ee, burada. Ee, ve iletişim kartı geldi. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et ee, dedi. İletişim kartı geldi. İletişime geçecek. Önce kendini sev. Kendine olan saygın seni romantik bir e, romantik olarak daha çekici kılacak dedi. Romantik bir döngü sizi de bekliyor yengeçler. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, sağlıklı, sıhhatli, mutlu kalın diyorum ve sevgilerimi gönderiyorum. Sevgiler.